VEYSO otuz dört kanalımda çekilişler başlıyor arkadaşlar, kanalıma abone olup beklemede kalmanız yeterli. Çolağın çay ocağında otururken taşıma işi geldi, hemen geçelim cami inşaatına.
Mi göz göze istersen sen de teyit et. Tofaş'tan inliyor ey doeğitler. Bir menajerim yok, sayılara git bir bak. Yok bir şirkette imzam, yok anlaşma plak. Kapıları bize açan yok, her yer duvar. Oynamadım sizle, baro oyunu kurar. Bak işte sanat oğlum, sıfır altı konum. Getir nargilemi yanına çay ve lokum. Şimdi hayat dolu, eskiden para sorun. Ailem elbet bir gün arkamda Anadolu'm. Baro size kurban. <laughs>